Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere piyasalarda kaçırılmayacak 3 büyük fırsata bakacağız. Bu 3 büyük fırsatı aslında geçtiğimiz yıllarda yaptığımız mantıkla aynı şekilde değerlendiriyor ve yatırım araçlarını ortaya çıkarıyor olacağız. Nedir bunlar? Öncelikle konjektürü okuyacağız. Konjektürün bize getireceği makroekonomik gelişmeleri tahayyül etmeye, yani geleceği doğru tahminlemeye çalışacağız ve bunların sonucunda da çıkarttığımız bu 3 tane kaçırılmayacak fırsatı birlikte seviyeleriyle beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam beğeni ve yorum bırakmayı unutmamanız, katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeniz ve aynı zamanda ünlü menkul Piapiri tarafındaki hesabınızı da aktif hale getirmenizi bekliyorum. Piapiri ile bildiğiniz gibi anlaşmamız önümüzdeki ay sonlanacak. O yüzden şimdi hesaplarınızı oluşturmayı unutmayın diyorum, tekrar altını çizelim. Videomuza geldiğimizde öncelikle geçtiğimiz sene faizlerin arttırılmaya başlamasıyla birlikte mevduat ve altından ve bunun yanında bir de arbitraj fonlarından kazandığımız paraları buralara, yani birazdan ifade edeceğimiz bu 3 tane yatırım fırsatına aktarabilirsek o zaman geçen sene olduğu gibi iyi para kazanmaya devam edeceğiz. Önemli olan o yılın beklediği makro veriler ile doğru yatırımı yapabilmektir. Yani biz aslında bugün önümüzdeki 6 ay, 1 yıl ve 2 yıllık periyotta hangi makro hamleleri iç piyasamızda göreceğiz. Yani Türkiye devleti hangi iç piyasadaki hamleleri, makro verileri bizlere getirecek ve global piyasalara baktığımızda özellikle de burada global piyasalarda iki tarafı takip etmeye çalışıyoruz. ABD ve Avrupa tarafını. Euro bölgesine biz satış yaptığımız için çok önemli. ABD tarafı finans piyasalarını belirlediği için çok önemli. Eğer rekabet gibi büyük ölçüde bir durum olursa Çin tarafına da göz gezdirmeye çalışacağız ama genelde Avrupa ve Amerika tarafı bizlerin değerlendirmeleri için yeterli olacaktır. Hem ucuzluğu hem potansiyeliyle bu üç yatırım aracında muazzam fırsatı olduğunu söylemem gerekiyor. Bizim bakış açımıza baktığımızda, yani biz yatırım araçlarını seçtikten sonra onlarda nasıl hamle yapmalıyızı aslında daha önce altın örneğinde sizlere ifade etmiştim. Bizim bakış açımız yükseleni kademe kademe sat, düşeni de adım adım al şeklindeydi. Hatırlarsanız ons altın hemen hemen 2024'ün Eylül ayından Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ta ocağın birine kadar uzun bir süre yataylamıştı. Ve biz de yeni yıla girdiğimizde yeni yıldaki yatırım portföylerimizin, yatırım sepetlerimizin içerisine çok büyük ölçülerde ne yapmıştık? Ons altın koymuştuk. Ve gündemi yorumluyor da hemen hemen Kasım'ın sonlarından ocağın başlarına kadar geçen sürede sizlere defalarca kez demiştim ki ons altını 2600 onslar seviyesinden almayanlar 2700-2800'lerde ne yapayım diye sorduğunda maalesef cevap veremeyeceğim demiştim. Bugün geldiğimizde 2600 küsür onslardan aldığımızda tepede %12,5'luk ne kazanmış oluyoruz aslında? Dolar bazlı bir getiri elde etmiş oluyoruz. Son birkaç gündür düşüşü var ve ons altının 3000 ons seviyesini geçmesinin de epey zaman alacağı yönünde tahminlerimi sizlerle paylaşmış. 2850 onslardan %40'lık bir satış yapmıştım. Bunu da sizlerle yine paylaşmıştım. Artık burada ons altın tarafında 2950 onslara tekrar gün içerisinde değdiğinde kalan %60'ın %50'sini de satacağımı ifade etmem gerekiyor. Bu bağlamda altındaki pozisyonumuzu iyice hacim bazlı azaltmış olacağız. Çünkü bizim bakış açımızda yükseleni kademe kademe satıp düşeni adım adım almak var ki doğru ve başarılı bir strateji uygulayabilelim. İşte bunun yanı sıra mevduat getirilerinin de artık kademe kademe düştüğünü görüyoruz. Çok basit. Bundan hemen hemen 2-2,5 ay önce günlük mevduat hesapları %54, %55'leri ödüyordu. Bakın aylık bağlamaktan değil ya da en iyi oranları almaktan, hoş geldin faizlerinden bahsetmiyorum. Ortalama günlük bir mevduat hesabı %50 ile %55 arasında portföy büyüklüğüne, bankayla olan ilişkilerinize bağlı olarak sizlere getiri sunuyordu. Bugün geldiğimiz seviyede bunlar %43-44'ler seviyesine kadar indi. Yani hemen hemen net %10-12 civarında bir düşüş var. Aynı zamanda bu %43'lük getirinin ya da %45'lik aldığınız mevduat getirisinin de şunları unutmayın. 1. Her bankadan bankaya değişmekle birlikte 3000 lirasını, 5000 lirasını, 8000 lirasını açığa alıyorlar ve bu da aslında sizin 80.000 liranız varsa mevduatta 8000 lirası açığa alındığı zaman %10'luk bir kaybınız olmuş oluyor. Yani %45'te aslında %4,5 biraz daha dışarıda kalmış oluyor. Burası önemli bir nokta. Bunun yanı sıra bilmediğiniz, görmediğiniz durumlarda özellikle günlük mevduatlarda oranlarınızı aşağı çekebiliyorlar. Bunu da kaçırmayın. Mutlaka takip edin ve stopaj tarafında da bir burada çıktı olduğu için aslında elimize geçen netler %40'lara doğru yaklaşmaya başladı. Biz de bu yüzden mutlaka ne yapıyoruz? Yükselenleri satıp düşenlerden çıkıyoruz. Mevduatta da artık zirve getirileri bir ay önce sağlamıştık. Zaten kademe kademe mevduattan çıkmamız gerektiğini de söylemiştik. Bugün geldiğimiz noktada altın, mevduat ve arbitraj fonlarındaki hacmimizi olabildiğince azaltıyoruz. Makro verilere baktığımız zaman, yani bu 3 yatırım aracında hangi makro veriler bize ne söylüyor dediğinizde 1. Düşen faizler ve iç talep artışı ile şirketlerin karlılığının artacağını çok net şekilde görebiliyoruz. Faizlerin düşmesi finansman maliyetlerini düşürecek, iç piyasadan gelen talep artmaya başlayacak ve aynı zamanda artan iç maliyetleri ikinci tarafta göreceğimiz kurun artışıyla birlikte fiyatlara da yansıtabilecekler ve şirketlerde sert yükselişler göreceğiz. Aynı zamanda daha demin ifade ettiğimiz gibi kurun yükseleceğini de net bir şekilde görebiliyoruz. O zaman bizim hem TL bazlı şirketlerin olduğu bir yatırım aracını seçmemiz gerekiyor, hem de dolar bazlı tarafta dolarımızı hedge edip içsel değeriyle birlikte de büyüyecek yatırımlara ihtiyacımız var. Tabii ki bunları göz önüne aldığımızda karşımıza ilk etapta bist100 endeksi çıkıyor. Bugün bana çok ucuz kalan 3 şey say derseniz bunlardan biri mutlaka bist100 olacaktır. Özellikle 9400 endeks seviyelerimizin ve 8900 endeks seviyelerimizin ne kadar hassas ve kritik olduğunu, buralara tekrar döneceğimizi hatırlarsanız çok kez söylemiştik. Bugün de 9400'de daha önceden belirlediğimiz bir destek seviyesine geldiğimizi görüyoruz. Benim buradaki ağırlığıma bakacak olursanız bankacılık şirketlerini, yani 10 hisseden oluşan bir portföyde 2 tane, bilemediğiniz 3 tane bankacılık şirketi alırım. Yani %20 ile 30 ağırlığım bankacılıkta kalır. Eğer bunu %30'a çıkartma planım varsa aslında biraz daha sigorta şirketleri ekleyerek oraya çıkartmayı daha sağlıklı buluyorum. Ama portföyün büyük kısmı olan %70'lik kısmındaysa Daha fazla sanayi, üretim, imalat, enerji şirketlerini içeriye koymanın çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Demek ki piyasalarda kaçırılmayacak 3 büyük fırsatın birincisi bu seviyelerden bir kademe daha alım yapabileceğimiz bist100 Borsa İstanbul. İkinci sıraya geldiğimizde ise S&P 500 ya da Nasdaq tarafını görüyoruz. Öncelikle S&P 500'den bakalım. Dipte hemen hemen 5900'lere kadar bir alım fırsatı sunuyor. Ama ben Amerika'dan bir şirket alacaksam Amerika'dan aldığım bu şirketin bir tekstil markası, bir ilaç fabrikası olmaktan ziyade iyi ve inovatif bir yazılım şirketi olmasını her zaman tercih ederim. O yüzden ağırlığımı Nasdaq tarafına vereceğim. Nasdaq tepede 22.200'ler seviyesinden hemen hemen fitille birlikte 20.900'lere kadar geri çekildi. Düşüşüne baktığımızda %5,5 civarında, hatta %6'ya yaklaşıyor ki bu da bir Amerika borsası için oldukça sert bir düşüştür. Buralardan kademe atmakta büyük fayda var. Hele hele 20.760'lar 20.770'ler yakalanırsa mutlaka buralardan alım yapmanız faydalı olacaktır. Biliyorsunuz 2 gün önce Katıl Kademe 4 tarafına bir video yükledik. Yabancı hisse senedi yatırımı yapan beğendiğim 4 yatırım fonu dedim. Bu 4 yatırım fonunu kademe kademe toplarsanız yabancı hisse senetlerinin büyük çoğunluğuna hakim olmuş olursunuz ve dolar bazlı getirileri elde edebilirsiniz demiştik. Nasdaq ve S&P 500'ün son 4-5 gündür ki düzeltmesiyle birlikte bence yabancı hisse senedi yatırımı da bugün kaçırılmayacak 3 büyük fırsattan ikincisi olarak karşımıza geliyor. Üçüncü fırsatımıza baktığımızda burada Bitcoin'i göreceğiz. Şunu unutmayalım, sabah gündemi yorumluyorları takip etmeyenler çok büyük şey kaybediyor. Nasıl ulaşabilirim, nerede diye soranlar oluyor. YouTube finans ve borsa yazarsanız sabahları gündemi yorumluyor başlığıyla bir video göreceksiniz. Aslında bu izlediğiniz video gibi o video da sabah 7'de yükleniyor. Bu video akşam 6'da yükleniyor. Bir farkı yok. Yine YouTube kanalımızdan görebileceksiniz. Neden çok şey kaybediyor? Çünkü gündemi yorumluyorlar da piyasayla ilgili, gelecek beklentileriyle ilgili inanılmaz makro analizler, inanılmaz haber takipleri yapıyoruz. Bitcoin ile ilgili bugün de bir yorum yapmıştım. Aslında iki tane somut nokta vardı. Birincisi tarihin en büyük kripto dolandırıcılığı 1,5 milyar dolar Ethereum çalınması olayıyla güvenin kırılması vardı. Bu evet doğru. İkinci tarafta ise Trump'ın kriptoyu destekleyici söylemleri yeterli olmaz. Somut bir şekilde kriptoyu rezerve çevirmesi ya da somut bir şekilde kripto adımları atması gerekiyor. Bu söyledikleri soyut kalıyor tarzında bazı yorumlar vardı ve bu da Trump'ın inandırıcılığını yitirmesiyle kriptoda hacim azalmasına sebebiyet verdi şeklinde bazı yorumlar vardı. Bunların büyük ölçüde doğru olduğunu ifade edebiliriz ama ben o videoda da, yani gündemde de söylediğim gibi Trump'ın bunu korkudan, panikten, çekinmeden yapmayacağını düşünmüyorum. Çünkü sonunu düşünen bir adam olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden fırsat bulamamıştır Çin'le uğraşmaktan, Avrupa ile uğraşmaktan. İlk fırsat bulduğu, rahatladığı zaman tekrar kripto tarafında çok sansasyonel açıklamalar, gerekirse o somut hamleleri de yapacağını düşünüyorum. Çünkü birinden çekinecek, sonunu düşünecek bir karakter olmadığını en azından analiz edebiliyorum. Aynı şekilde Powell'la olan savaşında da söylemiştim. Powell enflasyonu ben gerektiğinde düşürürüm, istediğimde düşürürüm, istediğimde düşürmem diyordu. Kimseden emir almam diyordu. Ben de önümüzdeki birkaç ayda göreceğiz ki Trump o faizleri istese de istemese de muhtemelen düşürttürecektir demiştik. Hala da o görüşteyim. Çünkü bu doğru değil. Bunun doğru olduğunu söylemiyorum ama böyle olduğunu, bu tarz deli dolu bir insan olduğunu ifade edebiliyoruz.
Bu bağlamda Bitcoin de bizim üçüncü fırsatımız olarak karşımıza çıkıyor. Burada volatil piyasa çok olduğu için düştükçe adım adım almaktansa bir kademe düşerken ya da iki kademe düşerken alıp bir kademe de kesin yükselirken almamız gerekiyor. Örneğin biz 92 bin dolarlardan %20'lik alım yapmışızdır. 88 bin dolarlardan %30'luk alım yapmışızdır. Ama kalan %50'lik alımı mutlaka yükselişin başladığını gördüğümüz noktada almalıyız. Çünkü kriptolarda hisse senetlerinde olduğu gibi bir değerleme, bir çalışan sayısı, bir öz kaynak, bir net kar gibi durum olmadığı için bir değerleme yapamıyoruz. Sadece hacim, talep ve makroekonomiden etkilenen ve bunların neticesinde yol alan bir varlık olduğunu gördüğümüz için mutlaka bizim yapmamız gereken nokta, ifade ettiğim gibi en az %50'lik bir kademeyi momentumu, hacimi gördüğümüzde, yani yükselişi gördüğümüzde gerçekleştirmeliyiz diyebilirim. Piyasalarda kaçırılmayacak 3 büyük fırsatta bist 100, S&P 500, Nasdaq ve Bitcoin tarafı olduğunu görebiliyorum. BIST 100'ü de bölmemiz gerekirse BIST Sanayi ve BIST Bank diye bakmak sağlıklı olacaktır diyebilirim. Videomuzun sonuna gelirken ünlü menkulden, Piyapiri'den hesaplarınızı aktif hale getirmeyi unutmayın. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.